Yeni bir PUBG Mobile bölümünden herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz sefa getirdiniz.
Hoş geldiniz.
Ne örüyorsunuz? Haliniz, keyfiniz iyidir umarım. Vallahi beni soracak olursanız halimde, keyfimde mük 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Vallahi biraz böyle kendimi yorgun hissediyorum arkadaşlar. Hayatımda ilk defa böyle bir erken saatte video çekiyorum. Erken saat dediğime bakmayın arkadaşlar. Yani saat 9.30 ama ben YouTube'a başladığımdan beri arkadaşlar 4 yıldır hep videolarımı böyle akşam çekiyorum. Bugün böyle erken çekmemin sebebi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim Tuncay abinin hesabındayım. Böyle gırtlağa kadar dolu bir hesap arkadaşlar. RHN Babil'in hesaptayım. Bu hesaba girdik. Neden bu hesaba girdik arkadaşlar? Yeni bir Royal Pass geldi arkadaşlar. Burada yeni Royal Pass'ı açacağız. Yeni Royal Pass'ın içinde neler var onlara bakacağız. İkincisi de Babil abi şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. 1576 tane sandık var. 80 tane de premium sandık var. Be adam! Be adam nasıl bir sabırlı bir adamsın sen. 1576 tane sandığı nasıl biriktirdin? Lan ben 3 tane biriktiriyorum. Hemen açayım diyorum. Nereye bassam diyorum. Acaba çıkar mı diyorum. Adam 1576 tane sandık biriktirmiş. Al dedi bunu kardeşim dedi. Bana dedi yeni gelen dedi şu kıyafetleri dedi çıkar. Ulan dedim ki klas sandıktan baktım böyle yayıncılara. Böyle çok yüksek sandık açan yayıncıların videolarını izledim. Abi klas sandıktan böyle bedava parçaca hiçbir şey çıkartamıyor. Ben de gittim arkadaşlar. Dedim ki Babil abim dedim bizim üstümüzde emeği çok. Bizim dedim klanımızın abisi. Aslan Babil'im, Can Tuncay abim, aslanım, koçum, canımın cırı Babil abi dedim. Gittim arkadaşlar 22.000 UC yükledim Babil abinin hesabına. Dedim ki 1576'dan dedim klas sandık açtığımda çıkmazsa dedim 22.000 UC'ye ben Babil abi dedim çıkartayım dedim. Güzellik yaptım arkadaşlar anlayacağınız. Şimdi geçeceğiz arkadaşlar, yeni Royal Pass'ı açacağız. Daha sonrasında 1576 tane klas sandığı çat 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 basacağız. İstediğimiz oradaki 3 tane seti alacağız. Nacizane sizlerden bir ricam var arkadaşlar. Bir tane like, bir tane abonelik atarsanız çok sevinirim. Bir de bizim noktacı tayfa bir tane nokta yazarsa sevinirim. Bir de noktacı tayfayı millet çalmaya çalışıyor anasını. Ben çıkarttım noktacı tayfayı, millet çalmaya çalışıyor ya. Noktacı tayfa Rohan kanalına aittir kardeşlerim. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Yeni Royal Pass'a bir tıklayalım. Hemen kulaklığımda takayım. Tekrardan şöyle devam. Güzel bir motosiklet. Güzel bir mini kaplaması. Scar kaplaması. O ne ya? Yeni famas kaplaması gelmiş. İnanır mısınız ben hiç bakmadım. Çığlıklar sirki arbalet. O bu da 100. seviye Royal Pass kıyafeti. Evet hemen şuradan bir elit pasımızı gönderelim. Çantasında var mı zaten arkadaş elit pas? UC ile açmamıza gerek yok yani. Direkt 30 olduk. Kapat. Hançer. Tamam. Şimdi hepsini al. Cesur kız seti. Cesur kız seti başlığı. Bir tane famas kaplaması. Bir tane uçak kaplaması. Kask pek beğenmedim. Kaskı hiç beğenmedim. Mini güzel. Nitro delisi emoji. Nitro delisi. Aa, iki tane destansı veriyor.
Dur bakalım bir. Şöyle arkadaşlar birinci seviyedeki setimiz. Şöyle biraz geçeyim. Şöyle bir famas kaplamamız görünüyor mu? Şuradan görünüyor lan. Kameram da tam oradaymış biliyor musun? Şöyle bir emoji. Ben kameramı şuraya alayım mı kardeşlerim? Ben kameramı şuraya bir alayım şimdilik. Şu alta koydum kameramı, tamam. Şöyle bir paraşüt deseni. Şöyle bir mini 14. Şöyle bir emoji. 40. setteki böyle bir destans setimiz varmış arkadaşlar. Güzel. 2 tane destansı veriyor. 2-4 tane destansı veriyor arkadaşlar bu sezon. Oo. Güzel bir tane yükseltilebilir arbelet. Abi yükseltilebilir arbelet gelmiş ya la. Arbelet efsane. Oyunun ilki ya. Oyunda ilk. 55. seviyedeki emoji. Tam bir Victor'lar için. Şöyle bir pompalı kaplaması. 60 seviyeli çanta kaplaması. Pek hoşuma gitmedi çanta. Ben bu tarz şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Cicili bicili. Üçlü motor kaplaması. Usta dövüş seti. Evet. Arbelet emojisi. Ama arbelete bayıldım ya. 90'da bir tane Scar kaplaması. Aa, kırmızı başlıklı kız. Harbiden kırmızı başlıklı kız. Altına yüzünü koymuşlar. Bir mesaj veriyor PUBG. Evet. Bu da 100. seviyedeki arkadaşlar destan setimiz. Nasıl buldunuz? Hemen bir yorumları yazın arkadaşlar. Yeni Royal Pass kıyafetini. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Royal Pass'ımızı açtık. Hop. Kapatalım. Biz hemen ne yapıyoruz? Dönüyoruz arkadaşlar. Şuradan klasik sandığa girelim. Evet. Tuncay abinin ilk istediği emoji bu arkadaşlar. Bu. Amacımız bu. Daha sonrasında bu. Göğsüne vura vura geliyor. Bu bende var, tek attım ya. Gittim ben buna tek attım. Varken tek attım yani. Diğeri de bu arkadaşlar. Şöyle bir arkadaşlar şans için şu beğeni atmayan kardeşlerim Nayda da bir tane beğeni atsın. Şöyle şansımız yükselsin ki hep birlikte böyle Rohan ailesi olarak totem yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir tane dilek tut dur. Göğsüne vuranı istiyorum dedi. Yani bunu istiyoruz arkadaşlar. Zırh avcı seti. Şöyle bir önce bir şu 12 UC'ye bir tane günün ilkinden göndereyim. Ulan bir tek atmamız yok mu he? Yok. 18 UC'yi de açayım. 60 UC olana kadar devam edeyim. Tamam. Şimdi şöyle bir ilk onlumu gönderiyorum arkadaşlar. Aslında lobiyi boşaltsaydık var ya daha iyi olurdu. Böyle Victor'a geçseydik. Bir onda. Sizde kaçıncıda çıkar arkadaşlar? Ya da bu 1570 tane sandıktan çıkar mı? Böyle baktım arkadaşlar 2000 sandık açıp da hiçbir şey çıkartamayanlar var ya. Niye? Hani ücretsizliklerden hani PUBG Mobile şöyle bir şey mi yapıyor? Ücretsizlerden bir şey çıkma ne bileyim UC eklediği zaman çık falan filan mı yapıyor ki acaba? Vallahi bilmiyorum dayı.
Aha. M24 kaplaması. Bir 10 daha babacığım. Ben eminim ya. Bu sandığa ben üçünü de alacağıma eminim ya. Çünkü 1570 tane var abi. Az değil. Boru değil yani ya. Bak. Daha bir tane daha gönderdim. Bir onunla geçti gönderiyorum arkadaşlar. Bir kas deseni aldık. Bir kas daha. Oo, mikfer de aldık. Destanslardan verir misiniz? Abi adam bana sen çok şanslısın dedi diye bana verdi. Kaç tane sandığımız kalmış ki? Oo, daha 1392 tane. Bence buradaki biz her şeyi alırız arkadaşlar bu kadar sandığa. Eminim Groza. O orman fısıltı seti bu ne güzelmiş ya. Harbi bu güzel bir şeymiş ha. İyi bir şey düşürdük arkadaşlar. Nerede o? Fendiye oynarken işimize yarayabilir arkadaşlar. Aman aman. Fendiye. Tamam. Şımarmayalım. Ne bileyim bir tane destansının başını verseydi. Ama mevcut ihtimalde çarpı 4,5 yaptık arkadaşlar. Düşebilir yani. Hani dilik puanımızı doldurduk. Bir 10 daha. Abicim. Habire bize baş veriyor oyun. Ben şöyle yapayım mı? Bunun hesabı pahalı diyor. Bak yine ben kendi totemim abi. Bu işe yarıyor ya. Kullan. Victor'un ne bileyim şu kıyafetini giyelim. Victor'e başlık takmayalım. Elimizdeki siyah silah deseni de çıkartalım. Aa, tamamen böyle. Bak şimdi nasıl çıkıyor, iyi izleyin arkadaşlar. Gönderdim onlumu. Ulan adam emek emek biriktirmiş lan. 1576 tane sandığı sen nasıl biriktirdin be adam? Var mı arkadaşlar aranızda böyle 1500'de? Ne bileyim ben 100 tane sandık biriktiremedim daha ya. Var mı ne bileyim böyle 100 tane sandık biriktirene bile helal olsun diyorum. Vallahi bak. Evet, çanta. Geliyor geliyor, bir şeyler geliyor arkadaşlar, geliyor. VSS tamam, şimdi gelecek. Şimdi destansı bir şey alacağız buradan.
Abi böyle bir şey var mı? Ben şu anda var ya 600 tane falan açtım herhalde. Arkadaşlar videoya burada çok kısa bir ara veriyoruz. Sizlere biraz Foxepin'den bahsetmek istiyorum. Daha sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam abi.
PUBG Mobile UC'lerinizi ve diğer oyunların dijital paralarını arkadaşlar foxepin.com'dan çok uygun fiyatlar alabilirsiniz. Bünyesinde Valorant, LoL, Steam gibi birçok oyunu barındırıyor. Ve bu siteye kaydolmak gerçekten çok basit arkadaşlar. Foxepin.com'a giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen şu üstte yeşil bir şekilde kaydol butonu var arkadaşlar. Buradan hızlı kayıt özelliğiyle arkadaşlar e-posta adresinizi ve şifrenizi girerek hızlıca kaydolabilirsiniz. Bu sitenin bir de şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Herhangi bir alışveriş yapmasanız bile Foxepin her ay 100-150 kişiye Royal Pass çekilişi yapıyor.
Allah Allah.
Biz PUBG Mobile kanalı olduğumuz için arkadaşlar bizi ilgilendiren kısım bu. Yani alışveriş yapmasanız bile arkadaşlar gelin bu siteye kaydolun. Açıklamalar ve yorumlar kısmına sabitliyorum. İşte bu çekilişlere katılın arkadaşlar. Royal Pass'larınızı bedava açabilme imkanınız olur.
Kral abim, eyvallah abim. Cansın.
Sizleri seviyorum. Fazla vaktinizi almayayım. Hadi videoya kaldığımız yerden devam edelim. Cansın kardeşimsin. Bizim totem de işe yaramadı. Şöyle tek tek gönder. Kendi açılsın. Harbi niye çıkmıyor arkadaşlar böyle bedava ücretsiz biriktirdiğimiz zaman? Bir onda. Geliyor geliyor. Now. Bak bunda geliyor. Bunda iki tane destansı yan yana düşecek. İçime doğdu. Totem. Yok. Valla ilkinde böyle çevirdi ya, iki destansı yan yana düştü dedim. İki tane onlu basıyorum arkadaşlar siz değerli izleyiciler için. Bak bu da sizin için. Bir sonraki de sizin için. Gel. Gel babana. Yok. Bak yine gönderdim. Arkadaşlar sizde de şans yok ya. Siz de aynı benim gibi vallahi şanssızsınız. Adam bana şanslıyım diye verdi ya. Vallahi adama karşı mahcup oldum. Kaç tane sandığımız kalmış? 900 ya yok ya. Çıkar abi, 972 tane sandık var. Çıkmayacak mı? Geçti vuruyorum abi. Geçti çat çat vuruyorum. Gönder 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 gönder. Lan makine bozuldu, makine bozuldu, hadi. Abi çıkmıyor yani. Gördüğünüz gibi Royal Pass'ı bir de fullledik. 767. Harbi çıkmıyor. Şu anda 750 tane sandık açtık ortalama arkadaşlar.
Yani 750 sandığı 60 UC'den hesaplasak. Hemen şöyle bir kısa bir hesap. 45.000 UC. Yani 90 bin UC. Tamam mı arkadaşlar? 95 bin yani ortalama 100 bin diyelim arkadaşlar. 100 bin UC'lik sandık var burada. Yani 100 bin UC'lik sandıkta hani bir tane bile destansı vermez mi? Hani bu M4 falan da vermedi. Bence ne yapalım biliyor musun abi? Şöyle ben UC ile basayım bir iki tane ya. Bu sandık bozuldu mu ne? Bak UC ile gönderiyorum şu anda arkadaşlar. Şu anda ücretsiz değil yani. Tamamen UC, tamamen para basıyoruz şu anda. Bir 10 daha UC ile. Hani diyorum acaba bedava diye mi vermiyor? Ya da ne bileyim bu rüya mı? Bir 10 daha. Sonrasında döneceğim arkadaşlar. Ücretsizleri açacağım. Yok abi UC'de de yok. İşte bir dur bir şu klasik premium sandık vardı ha. Şu premium sandıktakileri vurayım da. Ay yanlış UC ile açtım bunu. Garanti ödül verdi. Ha. UC'li değil. Şu ücretsizlerden. Ne bileyim makineyi mi ısıtalım? Anlamadım ki. Acayip bir şey verdi. O neydi? O neydi bakacağım şimdi. Heh. Funk. Ha süsleme ya süsleme. Garanti ödülü yarım materyal verdi. Evet is bombesi bizim sevdiğimizden. 8 dübürün. Abi ben bugün şanssız mıyım? Vallahi abdestimi aldım da geldim abi. Demeyin şimdi Rohan sen cenabetsin hiçbir şey çıkmıyor şanslısın bassız bedevi çölde kutup ayısı misali. Heh. Her şeyin başını veriyor. Silahın bile başını verdi. Susturucu verdi bize. Yok abi burada da bir şey çıkmıyor. Şu 50'den şu silahı alalım gidelim. <laughs> Onu da vermedi. Şimdi sinerji. Doğaya böyle güzel enerji saçıyoruz. Güzel enerji saçıyoruz. Om yapıyoruz. Tamam. Şimdi tekrardan girelim. Abicim bir onlu gönderiyorum. 682 tane var. Abi bir tane bir şey çıkması lazım yani. Ben hepsini alabileceğimizi düşünüyordum. Bir tane destansı çıkmadı. Destansı başlık bile çıkmadı yani.
Harbi acayip moral bozan bir sandık oldu bu. Hani ilk başta bir iki tane çıksaydı böyle, anladınız mı demek istediğimi? Böyle bir enerjimiz olurdu, ufkumuz olurdu. Çeviriyoruz çeviriyoruz yok kardeşim. Çeviriyoruz çeviriyoruz yok. Geçti yapacağım ya. Bir onu daha gönderdim. Abi bunların çıkma oranı kaç ki acaba ya bak. Yani yüzde hani 4, 4,5, 5, 5 oranına çarptı arkadaşlar, anladınız mı demek istediğimi? Hani %5 çıkması gerekiyor yani şunun. Bunlar oranlarını mı düşürmüşler ya? Destansı öge diyor. Hani %1 bile, yani %1 bile değil yani %0.5 destansları açmamızı. Yani diyor ki 100 sandık açarsan diyor, anladın mı? Belki %1 ihtimal çıkartırım diyor. Ben şu anda kaç tane sandık açtım abi? 1000 tane sandık açtım. Ben inanıyorum ya. Ben inanıyorum ya. İlk başta hepsini alacağım diyordum ama herhalde <laughs> bir tane başlık alacağıma inanıyorum yani. Yani bu kadar zor olmamalı ya. Bir onda. Bir onda. Geç. Geç. Ben UC'li açayım ya. Bak ben şimdi niye UC'li açacağım? 437 taneyi UC'li, eğer UC'li ben buradan bir tane destansı düşürürsem arkadaşlar, yok bir taneye düştük artık. Bir tane destansı düşürürsem geleceğim tekrardan 437 tane şeyi basacağım. Ücretsiz sandığı basacağım arkadaşlar. O çarpı 4,5 yapacağım. Tekrardan UC'li bir daha gireceğim. Ama UC'li düşeceğine inanıyorum ya. Bir tane buz M4 düşüremedik. Bak bir tane buz M4 düşmedi. Bir tane destansı düşmedi. Herhalde bizim Babil Baba'dan intikam alıyor PUBG. Sen diyor bu zamana kadar hiç klasik sandık açmadın diyor. Geçti diyor senin diyor devrin. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bak başlık düştü. Bak UC'li de çevirdik ya arkadaşlar. Bak UC'li çevirdik, başlık düştü. Bir onu da. Ne alaka? Ne alaka UC'li çevirince? Yani bedava sandıklardan çevirdiğimiz zaman böyle şekilli şekilli bir şey çıkacak gibi dönmüyordu bile. Al. Bir onda.
Ya sevineyim mi? Üzüleyim mi? Anlayamadım arkadaşlar. Bak yani ne bileyim 1100 tane klasik sandıktan açtık. Yok abi hiçbir şey çıkmadı. Ya UC ile deneyim dedim. Bak al. Balici seti çıktı arkadaşlar. Baliciyim. Den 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 den. Odalardayım. Bir onu da. Çünkü daha mevcut ihtimal %4,5. Bir onda. Bir onda. UC ile giriyorum şu anda arkadaşlar. Şu anda UC atıyorum. 450 tane sandık var, UC atıyorum. Ama o da güzel ha. Onun emojisi çok iyi. Acayip iyi o setin. O balici setinin. Baliciyim. Ten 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 ten. Odalardayım. Geç. Ya yürüyelim artık şuradan gidelim ya. Ver bir on daha baba. Ver bir on daha baba. Al bir on daha. Yani bir tane böyle hareket edecek bir şey vermiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Bunu verdi zaten. 8 tane bunu verdim. Gönder. Kaç tane kaldı? 237. Adam bunu ne heveslerle, nasıl böyle heyecanlarla biriktirmiş. 1500 tane sandığı. Ama sadece gümüş parçacık çıkıyor. Parayla açacağım bak. Parayla açınca gümüş parçacık vermiyor. Yani UC ile açınca. Bak. Hop. Yine bir destansı verirse UC ile çıkarken tableti ısırırım kamerasından. Gözlük. Bir onda. Bir onda. Bence şu dilek puanı, milek puanı hikaye abi ya. Şu var ya üstteki dilek puanı falan bence hikaye. Düşmüyor abi yani. Düşmeyince düşmüyor. Bak UC ile açtım ha. Hop altında da kıyafeti. Bak bundan sonra da kıyafeti gelecek. Başı geldiyse bak başı geldiyse kıyafeti gelecek arkadaşlar. Çünkü bir önceki de öyle olduydu.
Bir 10 daha gönderiyorum. Yok. Bir 10 daha. Oğlum o gözlük ne kadar kötü bir gözlük ya. Yok. Gönder. 5K UC'miz kaldı. Buradan çevireceğim. 207 tane şey var. Geç. 10. 10. Aa! Aa! Buz M4 düşürdük. Vallahi buz M4 düşürdük. Ulan seri seri geç yapıyordum buz M4'ü. Hop bastık geçtik gitti. Bir 10 daha. Gönder baba. Hiç kesmeyeceğim. UC'ye geçtik şu anda. 5K UC var. Geç yapmayacağım ya. Bu UC'leri geç yapmayacağım. Ulan bu M4 vıy diye kaydı gitti aradan ama 3 tane materyal verdi. Önemi yok 3 materyalin. Ne bileyim şöyle buz M4 düşürüyor ne abi? Şöyle şak şuk şuk. Bir ekranlara efekt mefekt verme yok mu? Abi var ya bir tane destan set, bir tane emoji ne bileyim. Yani 120 bin UC ya. Yani 1576 tane sandıklar arkadaşlar hiçbir şey düşüremedik. Yine yüklediğimiz UC'den geldi. Bir onda. Bir şey söyleyeyim mi? Bu klasik sandık harbi servet yer ha. Harbi servet yer. Evinizi arabanızı satın arkadaşlar. Gelin bunu klas sandığı basımı diyeyim. Ne diyeyim artık yani onu o setleri istiyorsanız. Çıkmıyor ya. Yok. Bitti. Vay anasına. Garibin yüzü gülür mü lan? 7 tane de çıkıyor muymuş? Bak. Yok abi. Aa. Bak. Bitti. Yok abi. Bak aldığımız set bu bir bu arkadaşlar. Balici seti. Bir de bunun şeyim vardı. Kafalı vardı mı? Başlığı vardı. Nerede o başlık? Zamana göre diyorum. Bu. Bunun emojisi de bu.
Ama güzel ha. <laughs> Tam böyle fırlama troll emoji. Valla neyse kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Abi çıkmadı yani, görmüş olduğunuz gibi olmadı yani. Vallahi çok üzüldüm, yemin ediyorum çok üzüldüm ha. Hani dedim ki orada dedim bir iki tane dedim destansı düşürürüm. 1576 tane dedim sandık var yani. Hani bir iki tane dedim destansı düşürürüm. Ne bileyim kalan destansı dedim, bu dedim 20K UC ile dedim alırım. Çıkmadı, şanssızlık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım keyif almışsınızdır kardeşlerim. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.